Gökhan Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam şimdi zorlu bir maraton sınav grubu öğrencilerimiz için derslere katılıyorlar, sorular çözüyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar ama öğrenci sınav esnasında ne sıkıntı yaşıyor hocam?
Evet, şimdi Sayın Hocam bu gerçekten işin en önemli kısmı. Yani bir öğrenci arkadaşımız ne kadar iyi ders çalışırsa çalışsın, ne kadar soru bankası çözerse çözsün, ne kadar ÖSYM'nin ya da MEB'in hazırladığı sınavlardaki soruları çözerse çözsün, şu dakika itibariyle söyleyeceklerimizi sınavda yapamazsa ya da çizeceğimiz bir mizansel var, onu yaparsa sınavda istediği başarıyı yakalaması gerçekten mümkün değil. Bizler bu sıkıntıya dair araştırmayı yaparken de öğrenci arkadaşlarımızdan aldığımız veriler çerçevesinde konuşuyoruz zaten. Şimdi bir öğrenci arkadaşım kabul edelim ki çok iyi hazırlandı, dönemi çok iyi geçirdi. Girdiği dershane denemelerinde ya da yan sınavlarda mesela bir TYT'ye girecek olan arkadaşım var. Arkasından AYT'ye girecek. MSÜ sınavına girdi. Orada çok güzel bir başarı gösterdi. Normalde ne beklersiniz? Bu arkadaşımızın TYT'de yüksek bir başarı göstermesini beklersiniz. Peki aldığımız sonuçların hepsi böyle mi? Maalesef değil. Bunun nedeni ne? En önemli kısım burası. Bizim bu kısmı aşmamız için neler yapmamız lazım? Öğrenci arkadaşlarımızı nasıl yönlendirmemiz lazım? Birincisi şu mizanseni bir çizelim. Neden iyi hazırlanmış, gerekli her şeyi yapmış arkadaşlar sınavda istedikleri başarıyı sağlayamıyorlar? Bunun birinci ve en önemli nedeni stres. Tüm geri dönüşlerimizin ilk başlığında, ilk satrında stres kelimesini görüyoruz. Öğrenci arkadaşlarımızdan dönüşü. Hocam ben çok stres yaptım. Son yarım saat okuduklarımı hiç anlayamadım. İlk yarım saat okuduklarımı hiç anlayamadım. Ben çok stres yaptım hocam. O yüzden çalıştığımın karşılığını alamadım. Bunlar tabii ki hem velilerimizi hem öğrencimizi hem de bizleri çok fazla üzüyor. Çünkü hazırlanmış, bizler de emek göstermişiz. Arkadaşlar da bir emek göstermiş. O yüzden diyoruz ki biz de hazırlığı yaparken şunu düşünelim. Sınava girdiğinizde size sınavı hazırlayan kurum kolaydan zora bir sınav dizilimi yapmayacak. Soruların ilk girişte bir kısmı kolay olacak. Bir kısmı orta sert olacak. Bir yerde de mutlaka soracağı o sınavda toplam 5 tane zor soru varsa bir tanesini arada bir yerde sana soracak. Bir tanesini biraz daha ileride soracak. Son 3 tanesinin 2 tanesini sonlara doğru bırakacak. Diğerini de ortalarda bir yerde soracak. Eğer sen sınava girdiğin günü düşünelim. O mizanseni oluşturalım. Şimdi gidiyorsun sınava, yanında aile bireylerin var. Sınav binasının önünde bekliyorsun. O günü düşünsün. Tüm arkadaşlarım düşünsün, bir hayal etsin. Elinde bir tane su şişen var. Bir de sınava giriş belgen var. Görevli arkadaşlar diyor ki buyurun kapılar açıldı, sınava girebilirsiniz diyor. Ailenle vedalaşıyorsun. Haydi zihin açıklığı versin diyor. Annen, baban, ablan, kardeşin. Sınav salonuna doğru yürümeye başlıyorsun. Öğrencilerimizin heyecan katsayısı tabii ki orada Artmaya başlıyor. Merdivenleri çıkarken emin olun, bunu şaka olsun diye söylemiyorum. Öğrencilerimiz kapasitesinin yarısını aslında o salona ulaşma esnasında bırakıyor.
Merdivenlerde kalıyor.
Aynen öyle. Merdivenlerde kalıyor. Sınav salonuna geliyor. Sırasına oturuyor. Önünde bir tane kitapçık içerisinde soru kitapçığı, bir tane de cevap kağıdı var. Kodlamalarınızı yapın deniyor. O esnada akıl devamlı ona diyor ki hadi bakalım diyor. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Zeynep, sen bir sene çalıştın. O kadar deneme çözdün. O kadar soru bankası çözdün. Acaba şu an bunu yırttığında, açtığında aynı sorular gelecek mi diyor.
Hayatının geri kalanını bekliyor.
Evet, yoksa bu sene kazanacağız mı diyor ve öğrencinin heyecan katsayısı birazcık daha artmaya başlıyor. Bizim bunu, hocam bunları konuştuğumuz zaman arkadaşlar daha fazla heyecanlanmaz mı? Hayır. Biz o gün önce bir kabulleneceğiz. Biz insanız. Bizim duygularımız var ve mutlaka her insan gibi biz de heyecanlanacağız. Heyecan altında biz o başarıyı nasıl göstereceğiz? Bu kısım çok önemli işte. Peki açtı. Öğrenci kitapçığı açtı. Çözmeye başladı. İlk 1-2 soru genellikle kolay gelir. Çözdüğünü kabul edelim. 5'e, 6'ya, 7'ye geldi. 7'ye kadar mesela sıkıntısız geldi. Bu arkadaşım çok iyi hazırlanmış olsa da 7. soruyu okuduğunda okuduğunu anlamazsa, soruyu denediğinde soru ona cevap vermezse mutlaka soruyu geçmesi lazım. Kesinlikle ısrar etmemesi lazım. Soruyla inatlaşmaması lazım. O dakika görememiş olabilir. Çünkü bizde şu var. Ya ben bu konudan kaç tane soru çözdüm? Çok benziyorlar. Niye çözemiyorum? Bir anda inat yaparsak eğer sınavda telafisi olmayan hocam tek bir şey var. Süre. Süreyi kaybetmeye başlıyoruz. Devamlı öğrenci arkadaşlarımıza söylediğimiz, artık bizim öğrenci arkadaşlarımız arasında da bir slogan olan bir olayımız var. Soruyu kaybet, süreyi kesinlikle kaybetme diyoruz sınavda. Süreyi kaybedersen beyin sana ne yapar? Senin için o 7. soruda bir tane soruyu çözsen bile, hocam buranın altını çiziyorum. Süre kaybetti. 7 dakika 8 dakikalar oynadı. Soruyu çözdü ama öğrenci. Çözse bile beyin bir tane kırmızı nokta açıyor. O kırmızı noktanın hocam bir tane görevi var. Süre kaybettin, süre kaybettin. Hadi diğer soruları biraz daha hızlı çöz. Lütfen düşünün sizler de girdiğiniz sınavları. Bunları bizler de yaşamadık mı? Daha sonra diyelim ki 12'ye geldi, 13'e geldi. Bir soruda daha aynı şeyi yaşadı. İkinci noktayı beyin açtıktan sonra artık öğrencinin okuduğu soruyla arasına, algılaması arasına bir perde iniyor. Beyin devamlı diyor ki süreyi sen kaybettin. Senin önünde 70 tane, 80 tane, 90 tane soru var. Sen nasıl tamamlayacaksın bu sınavı diyor. O esnada öğrenci kendini devamlı saate bakarken görmeye başlıyor. Sınavdaki tüm disiplin bozuluyor ve öğrenci ya biraz tarihe gideyim, belki biraz daha hızlı soru çözerim, biraz coğrafyaya geçeyim, Türkçe'ye gideyim. Türkçe'de paragraflar zaten uzun. Bir anda sınav dağılıyor. Yapacağından kazanamaz demiyorum ama yapacağından beklediğimizden daha az bir sonuçla yetinmek durumunda kalıyoruz. Genel sıkıntımız bu.
Hocam peki bu sahneyi yaşamamak için, bu sıkıntıları gidermek için öğrenci daha öncesinde, sınavın daha öncesinde ya da sınav esnasında Ne yapmalı?
Evet. Evet, bunu aşmanın evet yolu var. Şimdi ben size önce olayı şöyle izah edeyim. Bizim beynimizin, hepimizde ortalama bir beyin var ve bir çalışma prensibi var. Beynimiz, biz bir konuya ne kadar hakim olsak da o konuyla alakalı yeni cümlelerle bir soruyla karşılaştığında ilk okumada algılayamayabiliyor. Biz diyoruz ki ilk okumada sana soru geçmediyse, algılayamadıysan o dakika bir daha okuma. Soruyu mutlaka geç. Soruyu geç, sınavını tamamla, daha sonra geri dön, ikinci okumayı yap. Çünkü beyin ikinci okumayı belli bir süre sonra, bunu herkes evinde deneyebilir bu arada. Akşam bir tane metin okur, bir kez okur. Herhangi bir akademik bir metin olabilir, felsefi bir metin olabilir. Ertesi gün sabah kalktığında bir daha okusun. İkinci okumada beynin çok daha performanslı anladığını görecektir muhakkak. Zaten bizim girdiğimiz sınavlarda en önemli olay önce soruyu anlamak. O yüzden diyoruz ki o dakika uğraşma. Belki beyin o dakika bir şeyi atladı. Sen devam et. İkinci turuna döndüğün zaman soruyu mutlaka çok iyi anlayacaksındır. Aynı zamanda bilinçaltı diye bir olay var. O sen bıraksan da soruyla ilgilenmesen de daha sonra sen geldiğinde beyin sana bazı bilgiler çıkartıyor o soruyla alakalı. Buna da bilinçaltının düşünmeye devam etmesi diyor. O yüzden mutlaka turlama tekniğini sınavda uygulaması lazım. Yapamadığı soruyu hemen geçmesi lazım. Anlamadığı soruyu hemen geçmesi lazım. Burada şunu söyleyeyim yalnız. Genellikle öğrenci arkadaşlarımızdan böyle bir toplantı yaptığımızda, konuştuğumuzda gelen ilk olay tepki bu söylediğimizde şu oluyor. Hocam diyor, öğrenci okudu, denedi soruyu, çıkmadı, geçti. Bu öğrenci zaman kaybetmedi mi diyor. Evet. O zaman kaybının telafisi yok. Biz okuduk, anlamadık ya da denedik, çıkmadı. Bir daha orada geçmeyeceksek tekrar okumamız gerekmeyecek mi? Tekrar çözmeye çalışmamız gerekmeyecek mi? Biz diyoruz ki ikinci okumayı o saniye yapma. Anlama olasılığını artırmak için biraz belli bir süre ver. Ondan sonra okumanı yap istiyor. Sınav anında bunları yaşamamak için ne yapmamız lazım? Turlama dediğimiz tekniktir bu. Bir soruyu okudun, anlamadın ya da denedin, çıkmadıysa hemen geç istiyoruz. Buna da turlamayla şeklinde sınavı çözmek diyoruz. Anlattığımız zaman öğrenci arkadaşlar diyor ki evet yani ben bunu yapabilirim. Kolaymış. Yapamazsam geçeceğim değil mi? Değil. Çünkü bunun psikolojik bir tarafı var. Eğer sen bunu dersine çalışırken, test çözerken yapmazsan, kendine bunu anlatmazsan, sınavda 3 tane soruyu arka arkaya geçersen bu sefer beyin sana diyecek ki 3 tane soru geçtin. Bundan sonrakileri yapabilecek misin acaba diyecek, seni yine yükseltmeye başlayacak. O yüzden öğrenci arkadaşlarımız çalışmasını yaparken, evinde ders çalışırken, deneme sınavına girerken mutlaka şunu yapması lazım. Bir konuyu yeni öğrendi, ilk testleri çözerken bile akışta birinci soruyu çözdüm, geç. İkinci soruyu çözdüm, geç. Üçe geldim, takıldım, geç. Aynı şekilde testi 20 soruluk bir test mi? Çözdü. Çözemediği kaç tane soru çıktı? 8 tane. İkinci tura dönmesi lazım. İkinci turda o 8 tane içerisinden görecek ki birkaç tanesini aslında ilk okuduğunda algılayamamış. Çözdüğünü görecek. Bunu beynine anlattıkça, kendini buna inandırdıkça sınav günü isterse 10 soruyu arka arkaya geçsin, bu öğrenci arkadaşlarımız kesinlikle psikolojilerini yükseltmiyorlar. Biliyorlar ki döndükleri zaman o soruları anlayacaklar ve çözecekler. Biz bunu çok fazla tatbik ettik hocam. Kesinlikle hepimizde dediğim gibi ortalama bir beyin var. Turlama sistemiyle ders çalışmak, turlama sistemiyle deneme sınavlarını çözmek ve gerçek sınavda da Çözemediğimizi geçerek ikinci turda şansımızı bir daha denersek gerçek performansımızı, gerçek birikimimizi sınava yansıttığımızı ve hak ettiğimiz sonucu o durumda aldığımızı görebiliyoruz. En önemli olan nokta burası.
Gökhan Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok faydalıydı arkadaşlarımız için de. Çok güzel bir rehberlik videosu oldu.
Umarım tüm sınava hazırlanan arkadaşlarıma yol haritası olur bu çalışma şekli. Hepsine başarılar diliyorum.
Bundan sonraki videomuzun konusunu da o zaman bu videonun altına gelecek yorumlarla arkadaşlarımız belirlesinler diyerek burada...
Memnuniyetle. Yani yorum olarak sorularını atarlarsa, sıkıntılarını atarlarsa biz de ortada birikimlerimizi mutlaka videolar halinde paylaşırız. Amacımız tüm gençlerimizin, çalışan, isteyen gençlerimizin hedefine ulaşması. Biz her zaman onların yanındayız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.
Hoşçakalın.